Uzman Coin'den herkese merhaba. Bugün 19 Nisan Çarşamba. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu SEC Başkanı Gary Gensler dün akşam saatlerinde Temsilciler Meclisi Finansal Hizmetler Komitesi önünde kongre üyelerinin sorularını cevapladı. Özellikle Cumhuriyetçi Parti üyelerinin topa tuttuğu Gensler toplantıda soğuk terler döktü. SEC Başkanı'nın Ethereum ve XRP hakkındaki yatırım sözleşmesi sorularını yanıtsız bırakması ve soruları yanıtlarken ellerinin titremesi dikkat çekti. Pazartesi akşamı kendi yapay zeka şirketi TruthGPT'yi açıklayan Elon Musk, ses getiren BBC röportajının ardından bu kez de ABD medyasına konuştu. ChatGPT geliştiricisi OpenAI şirketinin yapay zekanın yalan ve yanlış bilgi vermesi için geliştirmeler yaptığını iddia eden Musk, TruthGPT'nin ise doğruları arayan bir program olacağını belirtti. İnsanların yapay zeka programları arasında gerçekçi bir alternatife sahip olacağını söyleyen ünlü iş insanı, OpenAI şu anda kapalı kaynaklı bir şirket, sadece kar etmeyi hedefleyen bir organizasyon dedi. ABD'nin en büyük kripto para borsası Coinbase'de CEO Brian Armstrong, Londra'da katıldığı bir fintech konferansında önemli açıklamalarda bulundu. İngiltere eski Maliye Bakanı'nın merkezinizi Londra'ya taşımayı düşünür müsünüz şeklindeki sorusunu cevaplayan genç CEO, her seçenek masada, regülasyon sorunları birkaç sene daha böyle giderse başka ülkelere taşınabiliriz dedi. Geçtiğimiz hafta Bitcoin'in elektrik tüketimi hakkında sert eleştiriler içeren bir haber yayımlayan New York Times'a olan tepkiler dinmiyor. Birçok Bitcoin ve kripto para destekçisi gazetenin bilerek ve isteyerek olumsuz bir propaganda yürüttüğünü iddia ederken sosyal medyada ise gazete basımları için gereken kağıt harcamalarına vurgu yapılmaya başlandı. Şimdi basımları durdurma zamanı hashtag ile yapılan paylaşımlar New York Times gibi birçok gazetenin sebep olduğu ağaç kesimlerine dikkat çekiyor.